Merhaba, ben Fatih. Gün içinde birçoğumuz yoğunluktan dolayı gündemi takip edemiyor veya önemli bir gelişmeyi günler sonra öğreniyoruz. Kanalımda günlük olarak paylaşacağım gündem detaylarını izleyerek o güne dair tüm önemli gelişmeleri takip edebilirsiniz. Günün detaylarına geçmeden önce abone olarak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Ülkemizde bugünkü yeni vaka sayısı yedi bin üç yüz seksen bir, vefat sayısı yüz altmış bir, iyileşen hasta sayısı üç bin altı yüz yetmiş sekiz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda on dört branşta on iki bin sağlık personeli alınacağını duyurdu. Fahrettin Koca, tercih kılavuzunun yayınlanmasına müteakip mülakatsız atama yapılacak ifadelerine yer verdi. Sivas'ta dondurucu soğukta boş bir arazide ölüme terk edilen yeni doğmuş bir erkek bebek bulundu. Bebeğin hayati tehlikesinin olduğu öğrenildi. Menemen Belediyesi'ndeki zimmet ve irtikap iddialarıyla ilgili soruşturma kapsamında gözaltına alınan Belediye Başkanı Serdar Aksoy tutuklandı. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, eğer benim dokunulmazlığımı kaldırmazsanız namertsiniz, vatan hainisiniz, sizden mi korkacağım ifadelerini söyledi. Bülent Arınç, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden istifa etti. Biden, seçim bitti, taraftarlığı ve birbirini şeytanlaştırmak için tasarlanmış söylemleri bir kenara bırakmanın zamanı geldi, bir araya gelmeliyiz dedi. Tesla ve SpaceX'in C E O'su Elon Musk, ilk kez Microsoft kurucusu Bill Gates'i geçerek küresel zenginler listesinde ikinci sıraya yükseldi. Batı Afrika devletleri iki bin yirmi birden itibaren dijital mahkemeye geçiyor. Serbest piyasada bugün.